İyi günler değerli izleyiciler. Alptürk Televizyonu Haber Merkezi'nce hazırlanan haber bülteniyle karşınızdayız. Hakkari'nin Çukurca ilçesinde 16 Ekim'de şehit olan 3 Mehmetçik son yolculuklarına uğurlandı. Şehitlerimiz için memleketlerinde düzenlenen törenlerde hüzün ve gözyaşı vardı.
Hakkari şehitleri son yolculuğuna uğurlandı. Çukurca'da 16 Ekim'de terör örgütü PKK mensuplarına yönelik operasyon başlatıldı. Operasyonlarda teröristlerle sıcak temas sağlanmış ve çıkan çatışmada 3 Mehmetçik şehit olmuştu. Şehitlerimizin naaşları Ankara Gata'da yapılan işlemlerin ardından memleketlerine gönderilip vatan toprağına emanet edildi. Şehit uzman çavuş Fırat Yıldırım için Antalya'da tören düzenlendi. Yakınlarının güçlükle ayakta durduğu törende öfke ve hüzün vardı. Cenaze namazına mülki ve askeri erkanla çok sayıda Antalyalı katıldı. Şehidin cenazesi Merkez Muratpaşa Camii'nde kılınan cuma namazının ardından Uncalı Mezarlığı'nda son yolculuğuna uğurlandı. Şehit tankçı uzman çavuş Fevzi Algönül'ün Afyonkarahisar'ın Sinanpaşa ilçesindeki baba ocağında da hüzün vardı. Şehidin Türk bayrağına sarılı naaşı helallik için baba evine getirildi. Helallik alındığı sırada şehidin yakınları sinir krizleri geçirdi. Tekbirler eşliğinde Paşa Camii'ne götürülen şehit tankçı uzman çavuş Fevzi Algönül için burada cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber. Selamu aleyküm.
Şehidin cenazesi cuma vakti kılınan namazın ardından Sinanpaşa şehitliğinde vatan toprağına emanet edildi. Aynı çatışmada şehit olan Er Bülent Yalçın için de Sinop'ta tören vardı. Şehidin al bayrağı sarılı naaşı ilk olarak Kefevi Mahallesi Büyükçeşme Sokak'taki baba ocağına getirildi. Gözyaşlarının sel olduğu buluşmada anne Nevin Yalçın ayakta durmakta güçlük çekti. Bir evin bir oğlu olan şehidin naaşı daha sonra cenaze namazı için Alaaddin Camii'ne getirildi. Şehit Erbülent Yalçın'ın cenazesi cuma vakti kılınan namazın ardından son yolculuğuna uğurlandı.
Askeri aracın geçişi sırasında doğalgaz boru hattında patlama meydana geldi. 28 asker yaralandı.
Teröristler İran'dan gelen doğalgaz boru hattının Ağrı'nın Eleşkirt ilçesi Türkölü köyü yakınındaki bölümüne saldırdı. Gece yarısına doğru yaşanan şiddetli patlamanın ardından bölgede alevler yükseldi. Devriye görevi yapan askerlerin geçişi sırasında meydana gelen patlama ve sonrasında çıkan yangında 28 asker yaralandı. Yaralı askerler Ağrı ve Eleşkirt'te tedavi altına alındı. Durumu ağır olan bir asker Erzurum'a sevk edildi. Patlamanın ardından boru hattına gaz akışı durduruldu. İtfaiye ekiplerinin müdahalesi için borudaki gazın bitmesi beklendi.
Milliyetçi Hareket Partisi İstanbul İl Teşkilatı Büyük Kongre öncesinde lider Devlet Bahçeli'ye destek amacıyla bir araya geldi. İstanbul Sensiz Asla ismi verilen yemekli toplantıya İstanbul İl Teşkilatı'nın yanı sıra Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcıları, milletvekilleriyle çok sayıda partili katıldı.
Milliyetçi Hareket Partisi İstanbul İl Teşkilatı Büyük Kurultay öncesinde lider Devlet Bahçeli'ye destek amacıyla toplantı düzenledi. Yemekli yapılan ve İstanbul Sensiz Asla ismi verilen toplantıya il teşkilatının yanı sıra genel başkan yardımcıları, milletvekilleriyle çok sayıda partili katıldı. Milliyetçi Hareket Partisi İstanbul İl Başkanı Abdurrahman Başkan'ın açılış konuşmasının ardından kürsüye Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Oktay Vural çıktı. AKP hükümetinin Suriye politikasını eleştiren Oktay Vural, Suriye tezkeresine neden destek olduklarını açıkladı.
Zaman zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi olur. Gelirler söylerler. Suriye tezkeresinde niye oy verdik? Bunlar söyleniyor. Bir ülkücü hareket olarak bu Suriye politikasıyla AKP Türkiye'yi hangi noktaya getirdi? Suriye'nin kuzeyinde PKK, PYD ve Barzani işbirliğiyle yeni bir bölge oluşuyor. Ve Suriye'den gelen toplar Akçakale'de vuruyor. AKP politikaları Türkiye'ye yönelik tehditleri kesemiyor, riskleri artırıyor. Ve bu riskleri artırırken Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu riskleri def etmek için Türk Silahlı Kuvvetleri'nin görevlendirilmesinden başka bir imkanımız var mı? Onun için Milliyetçi Hareket Partisi Suriye tezkeresine verirken egemenliğimizi ve sınırımızı tehdit eden bu gelişmeler karşısında hükümetin aç içerisinde olduğu politikaların doğurduğu bu riskler karşısında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin görevlendirilmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Ne yapacağız?
Elini kolunu bağlayacağız Türkiye'nin, Suriye'den bomba gelecek. Elini kolunu bağlayacağız, PKK orada beslenecek. Ha bu yetkiyi kullanır kullanmaz. Bu risk ve tehditleri ortadan kaldırır kaldırmaz. Onun hesabını da sormasını biliriz. O bakımdan Milliyetçi Hareket Partisi olarak bütün bu konularda aldığımız kararları dikkate aldığınızda Türkiye'yi koruma ve Türkiye'ye yönelik risk ve tehditleri ortadan kaldırma gibi derin bir değerlendirmenin ve siyasal bir kararın etkisi olduğunu ifade etmek istiyorum.
Başbakan Erdoğan, Leyla Zana görüşmesine de değinen Oktay Vural, demokratik özerklik taahhütlerinin önündeki tek engel Milliyetçi Hareket Partisi'dir diye konuştu.
Leyla Zana'yla Sayın Başbakan'ın yaptığı, Başbakanlıkta yaptığı görüşmede demokratik özerklik taleplerini Leyla Zana getirdiği zaman Sayın Başbakan orada işte Türkiye'nin istediği gibi bir özerklik taahhütte bulunduğunu da biliyoruz. Dolayısıyla adım adım Türkiye'yi belli noktalara götürmek istiyorlar. Ama bu noktaya götürürken en büyük engel milliyetçi ve ülkücü harekettir. Onu dönüştürmek istiyorlar.
Vural'ın gündeminde anayasa yapım süreci de vardı.
Bundan sonraki dönem içerisinde bir anayasa, Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu milletin birliğini, bu milletin Türk milleti olduğunu, dilinin Türkçe olduğunu, başkent Ankara Marşı'nın da İstiklal Marşı olduğunu o anayasada oturacağız, savunacağız. Başka yolu yok. Başkaları kaçacak. Onlar, biz hancıyız, onlar yolcudur. O bakımdan o masada Milliyetçi Hareket Partisi oturacaktır ve bunları savunacaktır.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Meral Akşener de açılım sürecine değindi.
Ortaya konulan son dönemdeki
Kürt sorununu tanıyorum diyen Başbakan'a yüklenen Meral Akşener, artık yol yaparak sorunları çözemezsiniz diye konuştu.
2005'te Sayın Erdoğan Diyarbakır'a gitti ve orada Kürt meselesini, Kürt sorununu, Kürt problemini tanıyorum. Bunu çözmek benim meselemdir dedi. Bir devlet düşünün. Bir problem var. O problemi bütün iktidarlar gelmiş geçmiş terör meselesi olarak tariflemiş. Çünkü PKK denilen bir terör örgütü beş taş oynamaya, boncuk oynamaya, pişpirik oynamaya dağa çıkmamış. PKK militanları dağa çıkma nedenlerini açık, net bir şekilde Büyük Kürdistan'ı kurmak için dağa çıktıklarını, silaha başvurduklarını aleni bir biçimde söylemişler. Bu ülkenin başbakanı Terör meselesi, terör sorunu, terör problemi dediğimiz, tariflediğimiz iki eski İçişleri Bakanı olarak Halef Selefiz biz Sayın Murat Başesgioğlu'yla her ikimiz de rakip partilerin milletvekilleri olmamıza rağmen terör sorunu tarifinde bir değişiklik yapmadık. Bu devletin milletiyle beraber yaptığı bir tarifti. Şimdi bu tarif 2005'te bizzatihi bu ülkenin başbakanı tarafından değiştirildi. Eğer siz bir probleme etnisite vurgusu yaparak, yani o bölgede yaşayan insanlara siz Kürt doğdunuz kardeşim, Kürt doğduğunuz için bu ülke size kötü davrandı, bu devlet size kötü davrandı, bu millet size kötü davrandı, bu cumhuriyet size kötü davrandı tarifini, tercümesi budur. Tarifini bir başbakan yapar ise o andan itibaren bu problemin çözümü siyasidir. Yol yaparak çözemezsiniz. Okul açarak çözemezsiniz. Hastane kurarak çözemezsiniz. İşsizinize iş, aşsızınıza aş vererek çözemezsiniz. Bundan sonrası siyasidir. Nokta. Başbakanın ağzından siyasi bir tarif. Nedir bu siyasi çözüm? Özerkliktir. Onu tartışırsınız. Ayrı devlet kurmaktır. Onu tartışırsınız.
Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi yasa tasarısı Meclis Genel Kurulu'ndaki görüşmenin ardından kabul edilerek yasalaştı. Yeni yasayla bağlı bulunduğu iş kolunda çalışan işçilerin %3'ünün üye olduğu sendika toplu iş sözleşmelerine katılabilecek.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda sendikalar ve toplu iş sözleşmesi yasa tasarısı kabul edilerek yasalaştı. Yasayla birlikte 650 bin işçinin toplu iş sözleşmesi yapma engeli ortadan kalkmış oldu. Tasarıda yapılan bazı düzenlemelerle de %10 olan iş kolu barajı muhalefetin itirazı üzerine %3'e düşürüldü. Böylece işçi sendikası kurulu bulunduğu iş kolunda çalışan işçilerin en az %3'ünün üyesi bulunması şartıyla toplu iş sözleşmesi yapabilecek. Ancak geçiş kademeli olarak yapılacak. Edinilen bilgiye göre ilk yıl baraj konmayacak ve 4 yılın sonunda baraj belirlenen düzeye gelecek. İşletmede birden çok sendikanın %40 veya fazla üyesi varsa toplu iş sözleşmesi yapma hakkı başvuru tarihinde en çok üyeye sahip olan sendikanın olacak. Yeni kanuna göre ayrıca sendikanın toplu iş sözleşmesi yapmaya yetkili olması için 2000 üyesinin bulunması şartı aranmayacak. İş kolu sayısını da 28'den 20'ye düşüren yasayla sendikaya üye olma yaşı da 16'dan 15'e indirildi.
Irak'la vize krizi, kuzeydeki bölgesel yönetimin vizesini transit geçişlerde geçersiz sayan merkezi hükümet, Kurban Bayramı'nda Suudi Arabistan'da çalışmak isteyen yaklaşık 1200 Türk vatandaşını geri çevirdi.
AKP hükümetinin komşularla sıfır sorun politikası meyvelerini veriyor. AKP hükümetinin önce merkezi hükümette ters düşen Cumhurbaşkanı Yardımcısı Tarık El-Haşimi'ye kucak açması ve Peşmergebaşı Barzani ile ilişkileri Bağdat yönetimi ile Türkiye'nin ilişkilerini gerdi.
حينما نتجاوز الماضي نقول والله فتحنا صفحة جميلة لمستقبل العراق، وهذا ليس كبيرا.
Irak merkezi hükümetinin zaman zaman Türkiye'yi tehdide varan açıklamaları ise iki ülke arasındaki gerginliği daha da artırdı.
لقد مرت شعوب ودول.
Komşularla sıfır sorun sloganıyla yola çıkan AKP hükümetinin Suriye politikaları nedeniyle bir kez daha ters düştüğü Irak yönetimi gerginliğin faturasını bu kez çalışmak için Suudi Arabistan'a karayoluyla giden Türk işçilere çıkarttı. Yaklaşan Kurban Bayramı'nda kutsal topraklara kasaplık yapmak üzere yola koyulan yüzlerce Türk vatandaşı Bağdat yakınından geri çevrildi. Merkezi hükümet yaklaşık 1200 Türk'ün bulunduğu otobüs konvoyunu Türkiye sınırına yönlendirdi. Türk vatandaşlarından 1000'inin Habur sınırına götürüleceği, 200'ünün ise pazar gününe kadar Selahaddin ve Babil kentlerinde bekletileceği öğrenildi. Bekletilme kararına ilişkin ayrıntılı bir açıklamaysa yapılmadı. Merkezi hükümet Türk vatandaşlarını geri çevirme gerekçesi olarak kendilerinin hiçe sayılarak kuzeyde bölgesel yönetimden alınan transit vizeyi gösteriyor. Sınırın Türkiye tarafında da aynı gerekçelerle hacı adayları sıkıntı yaşıyor. Irak'ta yaşanan vize krizi nedeniyle karayollarıyla kutsal topraklara gidemeyen bir grup hacı adayı 3 günden beri Silopi'de bekletiliyor. Hacı adayları cami avlusunda yemek yiyor, geceleri de camilerde geçiriyor.
Sorun yaşadığımız yer Musul. Musul tarafında sorun yaşadık. Musul'un girişinde Smiley'de bizi durdurdular. Giriş çıkış yapamazsınız dediler burada. Sonra tekrar bizi geri çevirdiler. Bize dediler ki siz Erbil tarafından gideceksiniz.
Demediler, onlar demediler.
Erbil tarafından. Erbil tarafından da geldik. Şu anda Kerkük'ün girişindeyiz. Kerkük'te pasaportlarımızı aldılar.
Pasaportlarımızı
Dediler ki buradan giriş yapamayacaksınız, geri döneceksiniz.
Biz Van'dan haca gitmek üzere yola çıktık. Habur sınır kapısında çok rahat geçtik. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Fakat oraya geçtikten sonra Musul'da geri çevrildik. Musul'da sonra Kerkük, Erbil, Kerkük istikametine bizi yönlendirdiler. Buraya geldik. Akşamda beri burada da bekliyoruz. Tekrar bizi geri çevirdiler. Bizim tek ricamız Sayın Başbakan'da bize bir çare. Yani biz vizelerimizi Suudi Arabistan'da vizelerimiz, pasaportlarımız herhangi bir sıkıntımız yoktur. Bu sıkıntı neyde kaynaklanıyorsa bizim ricamız Sayın Başbakanımız buna bir el atsın, bizi buradan geçirsin.
Kurban Bayramı dolayısıyla ateşkes beklentisinin yükseldiği Suriye'de şiddet hız kesmiyor. Ülke genelinde çıkan çatışmalarda ölenlerin sayısı 223'e yükseldi.
Suriye'de çatışan tarafların Kurban Bayramı'nda ateşkese ilişkin olumlu yaklaşımı umutları yeşertti. Ancak çatışmaların hızını kesemedi. Tarafların açıklamalarındaki suçlayıcı ve çelişkili ifadeler ülkenin dört bir yanından gelen ölüm haberlerini örtmeye yetmiyor. Son 24 saatin bilançosu bile dehşet verici. Sadece başkent Şam'da 72 kişi hayatını kaybetti. İdlib'deki can kaybı 56, Halep'teki ise 37 oldu. Humus, Kuneytra, Hama, Rakka ve diğerlerinde hayatını kaybedenlerin sayısı 223'e yükseldi. Bir süre önce Şam yönetimini misket bombası kullanmakla suçlayan muhalifler bu kez de Sakba ve Hamuriye'ye varil bombası atıldığını öne sürdü. Muhaliflere göre çok sayıda ev yıkıldı ve enkaz altında ölüler bulunuyor. Hükümetten gelen açıklamalara göre ise operasyonlarda çok sayıda silahlı grup etkisiz hale getirildi ve silahlarına el konuldu.
Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Türkiye'nin Esenboğa'ya indirilen uçakta askeri malzeme olmadığını kabul ettiğini öne sürdü. Sözcü, Türk tarafı yükün mühimmat olduğu iddialarından vazgeçmiş oldu, dedi.
Rusya, Moskova'dan Şam'a giderken Türkiye tarafından Ankara'ya indirilen uçakla ilgili olarak ilginç bir iddia ortaya attı. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Alexander Lukasevich, Türkiye'nin uçakta askeri malzeme olmadığını kabul ettiğini öne sürdü. Lukasevich, dün düzenlediği basın toplantısında Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un bu konuda yaptığı açıklamadan sonra bizim Ankara'daki Büyükelçimizin Türk Dışişleri Bakanlığı'yla iki yeni görüşmesi oldu. Bu görüşmeler neticesinde Türk tarafı yükün mühimmat olduğu iddialarından vazgeçmiş oldu. Türk tarafının şu an tek itirazı yükün gerektiği biçimde beyan edilmeden taşınmış olmasıyla ilgili. Dolayısıyla yükün sahibi Rus şirketinin malzemelerin iadesini istemesi beklenilebilir, dedi. Rusya'nın Türkiye'den beklentilerine de değinen Lukasevich, Türk makamları Suriye uçağında bulunan 17 Rus vatandaşının mahsur tutulması ve Rus diplomatlarla görüşmelerine izin verilmemesine dair pişmanlıklarını dile getirdi. Türk güvenlik güçlerinin oldukça kaba davranmış olmaları bizim tarafımızdan sorgulanmaya devam ediliyor. Ankara yönetiminin vatandaşlarımıza kötü davranan görevlileri ortaya çıkarması için iç soruşturma başlatmasını ve alınacak sonuçları bize bildirmesini talep etmeyi sürdürüyoruz diye de konuştu.
Avrupa Birliği'nden Suriye ile yaşanan krizde Türkiye'ye destek mesajı geldi. Devlet Başkanları Zirvesi'nin yarın yayınlanacak sonuç bildirgesinde Türkiye topraklarının bombalanması nedeniyle Suriye hükümeti kınandı.
Suriye'yle yaşanan top atışı kriziyle ilgili Türkiye'ye bir destek de Avrupa Birliği'nden geldi. Brüksel'de toplanan Avrupa Birliği Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi'nin yarın yayınlanacak sonuç bildirgesinde Suriye kuvvetlerinin Türkiye topraklarını bombalamasını şiddetle kınıyoruz ifadesinin yer aldığı öğrenildi. Suriye hükümetinin kınandığı bildirgede Avrupa Birliği liderleri taraflara itidalli olma çağrısında bulundu. Ayrıca bildirgede Suriye'yi komşularının toprak bütünlüğüne ve egemenliğine saygılı olmaya çağırıyoruz ifadesi yer aldı. Suriye'de geçiş sürecinin başarıyla gerçekleşmesi için Avrupa Birliği'nin müttefikleriyle çalışmayı sürdüreceği belirtilen sonuç bildirgesinde Suriye içindeki tüm tarafların şiddetten uzak durması istendi.
Suriye'de muhalifler safında terör örgütü üyelerinin yer aldığı ve Esad güçlerine karşı savaştıkları ABD tarafından bir kez daha tescillendi. ABD Adalet Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada El-Kaide üyelerinin Türkiye üzerinden Suriye'ye geçtikleri yer aldı.
Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı, İran'daki El-Kaide unsurlarının Türkiye üzerinden Suriye'ye savaşçı ve para göndermeye çalıştığını iddia etti. Bakanlık, İran'daki iki üst düzeyli El-Kaide yöneticisiyle ilgili bilgi verecek olanlara 7 milyon ve 5 milyon dolar ödül vereceğini duyurdu. Söz konusu yöneticilerin Muhsin el-Fadli ve Adel Radi Sakır, El-Vahabi el-Harbi oldukları açıklandı. Açıklamada iki ismin Suudi Arabistan ve Kuveyt tarafından terörist faaliyetlerden ötürü arandığı belirtildi. İran'daki El-Kaide unsurlarının El-Fadli tarafından yönlendirildikleri ifade edilen açıklamada, El-Fadli'nin Kuveyt'teki bağlantılarına baskı yaparak Türkiye üzerinden Suriye'ye savaşçı ve para göndermeye çalıştığı kaydedildi.
Uzak Doğu'nun düşman kardeşleri Kuzey Kore ile Güney Kore arasındaki tansiyon yeniden yükseliyor. Sertleşme karşılıklı tehdide dönüştü.
Kuzey Kore, güneyden topraklarına Pyongyang karşıtı bildiriler atılması halinde hiçbir uyarı yapmadan Güney Kore'deki hedefleri vuracakları uyarısında bulundu. Kuzey Kore Devlet Haber Ajansı'nda yer alan habere göre, Güney Koreli aktivistlerin Kuzey Kore rejimi karşıtı bildirileri havadan uçakla topraklarına atmaması uyarısı yapıldı. Pyongyang karşıtı bildirilerin atılması halinde önceden herhangi bir uyarı yapılmadan Güney Kore'deki hedeflerin vurulacağı belirtildi. Güney Kore ile Kuzey Kore sınırında zaman zaman bildiri krizi yaşanıyor. Güney Koreli aktivistler sınırda Pyongyang'daki rejim karşıtı bildirileri havadan diğer tarafa atıyor. Güney Kore hükümeti ise bildirilerin sınırın diğer tarafına atılmasının kendi sorumluluğunda olmadığını iddia ediyor.
Avrupa Birliği liderleri Yunanistan'ın acil ihtiyaç duyduğu 31,5 milyar avroluk kredi dilimine onayı Euro bölgesi Maliye Bakanlığı'nın insafına bıraktı.
Avrupa Birliği liderleri Yunanistan'ın acil ihtiyaç duyduğu 31,5 milyar euroluk kredi dilimine onayı Euro bölgesi Maliye Bakanlarına bıraktı. Brüksel'de toplanan Avrupa Birliği zirvesinden yapılan açıklamada Atina ve Troika'nın uygulanan mali programı güçlendirecek politikalar konusunda anlaşmaya yaklaşması memnuniyetle karşılandığı belirtildi. Açıklamada 31,5 milyar euroluk kredi diliminin onayı için Euro bölgesi Maliye Bakanlarının Troika'nın raporunu bekleyip gerekli kararları alacakları vurgulandı. Hükümetin taahhütlerini hayata geçirme kararlılığını ve Yunan halkının bu yöndeki çabasını öven Avrupa Birliği liderleri, kemer sıkmaya ve gelirleri artırmaya yönelik önlemlerin ve yapısal reformların ilerletilmesini ve uygulamanın hızlandırılmasını istedi. Kamu sektörünün etkinliği, özel sektörün rekabet gücünün ve yatırımlarının artması için bunların gerekli olduğu kaydedilen açıklamada, bu şartlar Yunanistan'ın yeniden büyümesine izin verecek ve Euro bölgesindeki geleceğini güvence altına alacaktır ifadesi yer verildi.
Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi NASA'nın uzay aracı Güneş üzerindeki fırtınalı yüzeyin görüntülerini elde etmeyi başardı. Görüntüler izleyenleri büyülüyor.
İnsanoğlunun uzaya merakı bitmiyor. Bu görüntüler Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi NASA'nın Güneş Dinamikleri Gözlemevi uzay aracına ait. Gradyan filtresi adı verilen yöntemle birleştirilen fotoğraflarda güneşin yüzeyindeki fırtınalar an be an görülüyor. Eğim, değişim ölçüsü anlamına gelen gradyan filtre yöntemi sayesinde güneş yüzeyi adeta yosun gibi görünüyor. Güneş yüzeyinde zaman zaman meydana gelen patlamalar da dikkat çekici. Gradyan tekniğinin önemine değinen bilim insanları, teknik sayesinde uzay aracının çektiği fotoğraflarla farklı açılardan bakmanın mümkün olduğunu kaydediyorlar.
Bu haberle bülteni noktalıyoruz. Şimdilik hoşça kalın.